46 ülkeden yüzlerce gönüllü Gazze'ye yardım götürmek için yola çıktılar. Bunların içerisinde 50'ye yakında Türk vatandaşı var. Birkaç milletvekili arkadaş da var. Ve işte birkaç gündür katil Netanyahu'nun emriyle bu Sumud filosuna İsrail askeri bir müdahalede bulundu. Bizim beklentimiz Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz elbette girişimlerini yapıyordur. Ama bir an önce şu anda İsrail'in elinde bulunan 48 Türk vatandaşının derhal serbest bırakılmasıdır. Aynı şekilde elbette ki diğer ülke mensubu olan, vatandaşı olan bu aktivistlerin de bu Filistin davasına destek veren, o zulme karşı mücadele eden, mazlumların yanında duran insanların da derhal bırakılması gerekiyor. Türkiye ve bütün barıştan yana olan ülkelerin burada ortak bir adım atması elzem bir hale gelmiştir. İslam İşbirliği Teşkilatı maalesef bu 2 yılda sınıfta kalmıştır. Hiçbir gönüllünün Sumud filosunda yer alan insanın kılına dahi zarar gelmeden bunlar derhal serbest bırakılmalıdır. Ayrıca terörist İsrail devleti uluslararası sularda bu müdahaleyi gerçekleştirmiş, gemilere el koymuştur ve hukuksuzluk yapmıştır. Bununla ilgili de mutlaka nasıl soykırımla ilgili bir İsrail aleyhinde bir mahkeme süreci başlatılmışsa bu hadiseyle ilgili de mutlaka uluslararası ceza mahkemelerinde dava edilmeli ve yargılanmalıdır ki bundan sonra hiçbir devlet, İsrail başta olmak üzere bu tür uluslararası hukuksuzluklara cesaret edememelidir. Bugün buna müdahale edilmezse yarın sıranın kime geleceği hiç de belli olmayacaktır. Terörist İsrail'i ve onun başındaki katil Netanyahu ve soykırımcı kabinesini lanetliyorum.
Gazze'ye ulaşamamış olsalar da Sumud Filosu görevini yapmıştır. Bütün dünyayı ayağa kaldırmıştır. Orada yer alan bütün insanlara, başta kendi vatandaşlarımız olmak üzere bütün insanlara da şahsım, camiam ve insanlık adına, mazlumlar adına şükranlarımı sunuyorum. PKK dediğimiz kanlı terör örgütü tüm yapıları, tüm silahları ve tüm gücüyle hala faaliyetlerine devam ediyor. Sadece Türkiye'ye yönelik bu süreçten dolayı bir eylem gerçekleşmiyor. Ama Suriye'de bağımsız bir devlet olma yolunda attıkları adımdan asla vazgeçmiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara'da bir büyükelçisi var. Aynı zamanda Suriye temsilcisi. Adam eşek arısı gibi bir sokuyor, çıkarıyor. Ondan sonra belli bir süre bir sessizliğe, bir bal arısına dönüşüyor. Belli bir süre. Aradan bir şey geçiyor, bir daha geliyor eşek arısı gibi bir sokuyor. Ondan sonra tekrar bir bal arısına dönüşüyor. Yani önce diyor ki Suriye'deki PKK yapısıyla ilgili eğer diyor entegre olmazlarsa Türkiye'nin müdahale hakkı olur diyor. Aradan belli bir süre geçiyor. SDG'ye desteğimiz sürecek diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de biliyorsunuz bir meşruiyet tartışması açıyor. Daha sonra Türkiye'nin gönlünü alacak başka şeyler söylüyor. Bu DEM Partililer şimdi bakıyorsunuz sanki ağızlarında demokrasi, insan hakları ama onlar da aynı. Tom Barrack'tı değil mi Büyükelçinin adı? Aynı onun gibi arada eşek arılığı yapmaya devam ediyorlar. Ne diyor? Hem de büyük bir hadsizlikle mecliste. Ne diyor? Kürt ve Türk halklarının diyor kardeşliği. Be ey hain ya da hainler topluluğu. Kulaklarınızı açın ve iyi dinleyin. Evet, bu ülkede Kürtler var. Bu ülkede Türkmenler var, Afşarlar var, Çerkezler var, Lazlar var, Arnavutlar var, Araplar var, Boşnaklar var. Ama bu milletin adı Türk milletidir. Ve bu devletin adı da Türk devletidir.
Siz değil, geçmişte olduğu gibi 7 düvel üzerimize çullansa yine Türk milletiyiz, yine Türk devletiyiz. Yani bir kere bunu herkesin aklına koyması lazım. Söyleyin niyetinizi. Nedir kardeşim, siz ne istiyorsunuz? Söyleyin, bu milletten bir cevabını alın. Siz bu milletin adının değişmesini mi istiyorsunuz? İstiyorsunuz, söyleyin. Hadi yüreğiniz yetiyorsa söyleyin. Siz bu milletin dilinin değişmesini mi istiyorsunuz? Ya da resmi ve eğitim dilinin yanına başka bir dil mi gelmesini? Bunu söyleyin hadi. Yüreğiniz yetiyorsa açıktan söyleyin. Karnınızdan konuşmayın. Kapalı mekanlarda konuşmayın. Çıkın, söyleyin.